Köklerinden kan sızan ağaç. Bir varmış, bir yokmuş. Zamanın unuttuğu, sislerin hiç dağılmadığı bir dağın yamacında küçük ve içine kapanık bir köy yaşarmış. Bu köyün adı Karaltı'ymış. Köy halkı gece olduğunda dışarı adım atmaz, pencerelerine siyah perdeler asar, mumlarını bile söndürürmüş. Çünkü köyün biraz ilerisinde hiçbir kuşun ötmediği, hiçbir yaprağın kıpırdamadığı bir orman varmış. O ormanın tam ortasında ise bir ağaç dururmuş. Ama bu sıradan bir ağaç değilmiş. Onun adı Kanlı Gölge Ağacıymış. Efsaneye göre bu ağacın kökleri toprağın altındaki eski bir mezarlığa kadar uzanırmış ve her dolunay gecesi toprağın altından gelen iniltiler eşliğinde köklerinden yavaşça kırmızı bir sıvı sızmaya başlarmış. Kan gibi kokar ama daha yoğundur. Ağacın kabukları ise şekil değiştirirmiş. Bazen bir yüz, bazen çığlık atan ağızlar görünürmüş gövdesinde. Yıllar önce meraklı bir genç, adı Eren, ağacın lanetini görmek istemiş. Yaşlıların uyarılarını hiçe sayıp dolunay gecesi ormana girmiş. Geri dönmemiş. Sadece sabah olduğunda köy meydanına kadar uzanan çamurlu bir iz görülmüş ve o iz kanla karışık bir şekilde ormandan çıkmış, meydandaki tek kuru ağacın altına kadar uzanmış. Ağacın gövdesine bir şey kazınmıştı. "Beni besledi, şimdi ben de onun bir parçasıyım." O günden sonra her dolunay gecesi bir inilti duyulurmuş ormanın içinden. Bir erkek sesi ince, yırtık ve acı dolu. "Kurtarın beni, köklerimin altı karanlık, gözlerimi göremiyorum." Köylüler artık sadece dualarla yaşar olmuş. Ama fısıltılar hep varmış. Derler ki bir gün o ağaç doymaz hale gelecek ve köyün her evine birer kök uzatacak.